Gel bakalım. Gel bakın meydana gel gel. Aferin, tamam. Ya. Değerli dostlar merhaba, Emre Çimen ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun benim. Cümleten selamünaleyküm. Bugün Osman geldi. Osman'la beraberiz. Şimdi güzel bir tur yapmayı planlıyoruz. Hem safari hem koşu. Bakalım. Hadi bakalım. Haydi. Hadi benim oğlum. Osman seni bir yere götüreyim şimdi. Dün keşfettiğim bir yer.
Gidelim.
Seni şimdi oraya götüreyim.
Hadi bir koşalım o zaman.
He?
Koşalım o zaman.
Koşalım mı?
Aynen.
Tamam hadi bakalım.
Yeah. Araba gidiyor ya. Yeah. Ha.
Osman yer burası.
Yer burası.
Aynen.
Eğimli arazi.
Biraz eğimli ama olsun yine de bir yer daha var, oraya da gideceğiz. Ha burada bir tur atalım.
Tamam.
Üzengilerin ikisi de ayağımdan çıktı. Öyle bir zıplıyor ki kalkış yaparken.
Çıkar.
Bak şimdi.
Arazi bir de eğimli ya.
Değil mi? Bak şimdi gel oradan kalkışı çeksene sadece. Haydi gece. Bak.
Ya. Oğlum git. Bir şeyleri soktum beni. Oğlum sağdan yürü ha. Ya. Ne? Fren mesafesi çok uzun ya.
Ha?
Fren mesafesi aşırı.
Osman ikinci yerde burası ama burası da böyle rampa hep yani. Şey değil. Şimdi he?
Burada gene bayır. Bayır gene.
Bayır, evet bayır ve kısa mesafe de. Yani çok da böyle yapacak da bir şey olmuyor. Şimdi geceyle kalkış yaptım ben dört beş kere, bir daha yapalım. Geç bakalım. Evet şimdi yapalım. Abla duymadım, bir şey mi dedim? Ha aynen. Sağ olasın. Kolay gelsin.
Osman geceyi bir dinlenmeye alayım azıcık. Sen savcıyla koş, ben seni çekeyim.
Tamam. <laughs> Tamam.
Hadi bakalım. Şu şey diyor ki Kasım'a bir orijinal atlayış yapacağız şimdi. Bir dakika. Şşş, cicim dur dur. <laughs> Hadi bakalım.
Kasım Özel.
Kasım'ız. Şimdi Altar'ın oğlu Tarkan <laughs> Osman'ı izleyeceğiz. Altar'ın oğlu Tarkan Osman. Bak. Ata sağdan binen Osman.
Bana fark etmiyor sağ olsun.
Etmiyor değil mi?
Aynen.
Pekala Osman'cığım, hadi görelim seni de.
Yine gece gibi kalk.
Malum seni özleyen var. Ah vah vah. Savcıyı oynatıyor. <laughs> Vay vay.
Bu kadar oynayabiliyorum.
Tamam hadi bir savcıyla kalkış yap bakalım. Osman Aga.
Kendimi hazır hissettim, tamam.
Tamam.
Yeah!
Ay senin kitabın ölürüm lan.
Ha.
Lan senin baban da matçıydı lan. <laughs> Dur gece dur, sen de gülüyorsun değil mi? <laughs> Gül gül. Dur lan ısırma dur. Dur Osman Reis izliyoruz şu an. Altar'ın oğlu Tarkan. Hadi Osman. Oğlum Türkiye'nin en iyi kıratı altında la.
Allah.
He? Hadi bakayım. Bir çubuk o çubukla zaten oğlum.
Çubuğumuz küçük ya. <laughs> Gaz vermedim.
Sen savcıya gaz veremezsin ki.
Size söyleyeyim mi? Elimle vursam daha iyi gelirdi yani.
Ya.
Ne çubuk bulamadım ya.
Hadi bakalım oğlum, hemen şurada vardı bir tane. Savcıya sadece göstereceksin sen çubuğu.
Ben bunu alırım.
Onu al bence. Sen savcıya sadece göster, hisset. Bak şurada var bir sürü. Bak şurada.
Gel.
Tam kovboysun. Şey.
Öyle.
Osman.
Şu nasıl?
He? O nedir oğlum o şey mi? Bu pet shop ürünü değil Osman. At at.
Tam kırbaç.
Tamam.
Kırmızı.
Hele bir kalkış bak. Vay seni. Vay seni Osman. <laughs> Ha bak bu iyiydi bak bak ha bu güzel. Ay. Bak gece. Bırak şu ısırmayı. <clears throat> Gel şuradan bir kalksana şuradan.
Geliyor.
Bak bu güzel, bu sefer güzel yaptı.
Ne yaptım?
Bu sefer güzel kalktı.
Vallahi benimle alakası yok bence.
Evet. Savcı nasıl istiyorsa öyle yapıyor reis. Dön şimdi. Yapıştır bakayım. Hadi başım. Hay savcı. Oo bak bu güzel işte. İşte bu da öyle çalışıyor. Mekanizma. Elinde değnek olacak. Çubuk olacak, kırbaç olacak. Neyse adı işte. Ondan böyle ufak bir dokunduracaksın veya göstereceksin. Savcı reis gitsin.
Nasıl kalktık?
Güzeldi vallahi. Hoşuma gitti.
Vallahi uzun zamandır at sürmüyorum. At binmiyorum.
Aynen.
Çubuğu gördüğümde gaza geliyor bizim arkadaş.
Geliyor geliyor.
Ya, tüm atlar da öyle galiba, bak bak hemen kalkmaya gitti.
Ha? Evet.
Bugün savcıda şey fark ettim, çok hızlı gidiyor bir de. Fren mesafesi çok uzak yani. Durmuyor hemen.
Uzak. Durmuyor mu? Savcı çok iyi durur ya.
Durmuyor. Ben durduramadım onu.
Allah Allah. Savcı reis ne oluyor? Huylarda değişiklik mi var? Ha?
Bilmiyorum artık.
Ya şimdi bir safari yapalım böyle ufaktan.
Yapalım.
Tamam bir yer var, oradan gidelim o zaman.
Ben bilmiyorum, yol senin bugün.
Tamam yol benim, kamerayı vereyim sana.
Ne? Üşüteceğim lan.
Şimdi sen savcıyı al. Önden geç. Ver kamerayı.
Tamam. Geliyorum yandan, bekle.
Tamam sen geç şimdi önden, o biliyor yolu zaten.
Köpekler yine bizi takip ediyor. Ulan bizi mi yiyeceksiniz lan?
Gözden geliyor. Hala geliyorlar ha.
Onlar uzun süre daha gelecekler. Aynen.
Burada köpek var.
Olsun, o bir şey yapmaz, geç. Onlar koyunla beraber çıkmıyorlar yukarıya, tamam mı? Onlar akıllı. Koyun çıkıyor, en son eve gelir yaklaşınca e, koyunla beraber katılıp geliyorlar. Bu üçkağıtçılar var ya.
Kendilerine yer belirlediler ha.
Tabii yani gitmiyorlar, anladın mı?
Tek
O yolu çekmiyorlar. Diyor koyun otluyor, ben niye gideyim daha?
Allah.
Onlar daha gelirler. Belli bir mesafe geliyorlar, sonra duruyorlar. Diyorlar tamam, mıntıkaya çıktı bunlar dışarı. Osman Ramazan'la beraber kayboldu.
Evet.
Osman da şey dayanamayanlardan. Ha Osman öyle mi?
Aynen öyle. Şu an susuzluktan bitiyorum.
Susuzluktan bitiyorsun şu an. En çok su mu etkiliyor?
Bizi de ya ben. Beni biliyorsun, ben az yerim sık yerim ya normalde.
He. Evet. En güzel zaten. Sağlıklısı da o. Zayıf kalmanın formülü de o.
Ama sahur bile iki defa yapıyorum ben.
Sahur iki defa.
Aynen.
Helal olsun dayı oğlu.
Bir saat ee, birde bir de gece üçte.
Hı. Bir birde bir gece üçte.
Aynen. Bir az yiyorum, ne yapayım ya? Zorla yiyemiyorum.
Anladım. Böyle devam edeceğiz. Burayı çok seviyorum ben.
Evet.
Burada eskiyi anlatıyor bize burası.
Aynen şuna bak.
Evet.
Bilmediğim, tanımadığım adam.
Evet. Doğru. Ben bura, buralıyım.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş buldum. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Bir şey bilmeyeli değilim ben. Nedir acaba böyle?
Ne yapıyorlar diyorsun?
Asker midir, nedir?
<laughs>
Ölçüp biçip memuru mudurlar?
Doğru diyorsun, doğru. Hadi al.
Ben burada, ben burada duruyorum ama kimse yok zaten. Yok yok.
Sen buranın muhtarı ol o zaman.
Ben muhtar gücüm yetse,
Olacaksın değil mi?
eski zamanım olsa herkes tanıyor beni.
Evet. Evet. İsim ne senin?
Benim mi?
Evet.
Ben Yaşar'ın annesiyim.
Ha, Yaşar abinin annesisin.
Ha, Yaşar'ın annesiyim ben.
Memnun oldum. Memnun oldum.
Ha buralar bizim böyle işte.
Maşallah.
Hey, her şey şeyken bizim.
Maşallah. Hadi Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Ya güle güle hacı tanı, ta, hacı hoş tanıdığım adam.
Evet.
Güle güle o bizim kızlar onlarda ya.
Evet, doğru. Doğru.
Şeyde Hacı Bekir'de işte.
Evet.
Ha.
Gonca. Hadi Allah'a emanet.
Ben sizi, sizi gördüğüm yok oğlum.
<laughs> Allah razı olsun.
Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin.
Estağfurullah, estağfurullah ne demek? Sağ ol. Allah razı olsun.
Nereden? Normal.
Devam. Sağdan devam. Teyzemizle de tanışmış olduk. Geç. Aferin oğluma bak. İkinci geçişinde burada şimdi daha güzel geçti. İlkinde zorlanmıştı. Savcı abisi önden gidince bu da arkadan gidiyor işte.
Şuna baksana.
Ne o?
Boynuz maviye boyanmış.
Ha, onu gördüm.
Şimdi Rahvan'a dönecekler.
Evet. Şimdi burada gemi sen bırakmazsan dört nal için hep böyle gidecek.
Hı hı.
Ama bırak salarsan ne diyor o zaman, ben dört nal gitmem gerekiyor diyor.
Aferin oğluma. Bahçemize geldik. Şimdi Osman savcıyı bırakıp geliyor. Osman görüşürüz. Değerli dostlar, gecemizin tımarını yaptık. Savcıya da tımar etti Osman kendi yerinde. Ee, savcıyı gitti bıraktı. Yerine geldi. Şimdi Ramazan dolayısıyla da çok e, susuzluk problemi oluyor. Ondan dolayı da çok uzatamıyoruz. Ee, şimdi keçilerimizi geldik baktık. Yavrularımızı baktık. Keçilerimize ot verdik. Yavrularımızın keyfi gayet yerinde, çok güzel. Keçilerin de gayet keyfi yerinde, çok güzel. Baron biraz mutsuz, o da neden? Baron da kaçma yolu buldu da ben şimdi e, oraya ne yapacağım onu düşünüyorum. Matkaplık falan iş var da o işte biraz uzun. Şimdi şuradaki çitler var ilerideki. O çitlerin altı boş. Oradan kafayı sokup çıkıyorlar. Oralarda şimdi yeni keşfedildi. Şimdi oraları böyle matkapla falan del, delip de e, şey yapmak lazım, vidalamak lazım ki oraya telle beraber o ip şeyleri, e, teli gerebilelim telle birlikte. E, çivi çakmaya çalıştım. Çiviler çakılmıyor, eğiliyor. Onu da öyle yapacağız. Köpeklerin altındaki o şeyi çıkarıp attım. E, sermiştim ilk başta bir şey ya. Çok pis kokmaya başladı. Onu çıkarıp attım. Şu an tahta var altlarında. Orayı da şey yapacağım. Köpekleri böyle bir çıkaracağım. Tekrardan dezenfekte yapacağım orayı. Dezenfektesini yapacağım. Baron burada bağlı. Oraya da koymuyorum baronu. Çünkü orayı kırıyor. Durumlar böyle. Güzel bir gezi oldu. Gittik geldik. Memnun oldun mu Osman? Böyle herhalde ilk defa geldin sen değil mi?
Memnun oldum.
Şöyle. Diğer taraftan ilk defa geldin.
Aynen oraya ilk defa gittim. İlk defa.
Burası güzel bir yer, evet. Değerli dostlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.